İstanbul'da 6 ilçede, torbacı olarak tabir edilen uyuşturucu satıcılarına yönelik düzenlenen operasyonda 10 şüpheli yakalandı. Şüphelilerden 7'si tutuklanırken, operasyon anları da kameraya yansıdı. Operasyonda ele geçirilen uyuşturucu, silah ve paralar İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde sergilendi. İstanbul Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü görevlileri, torbacı olarak tabir edilen sokakta uyuşturucu satışı yapan kişilere yönelik 17 ila 22 Mayıs tarihleri arasında İstanbul'da 6 ilçede operasyon düzenledi. Operasyonlarda 3'ü kadın olmak üzere 10 kişi gözaltına alındı. Adreslerde yapılan aramalarda, hasat edilmiş daralı ağırlığı 170 gram gelen sihirli mantar, saksıya dikili halde 10 adet mayalanmaya bırakılmış olmak üzere toplam 20 adet sihirli mantar, 8,15 gram esrar, 217 gram sentetik kannabinoid, 247,2 gram eroin, 4 kilo 586 gram metamfetamin, 2 adet hassas terazi, uyuşturucu madde yetiştirmede kullanılan düzeneye ait materyaller, 6 adet namlu ucu açılmış ruhsatsız tabanca, 1 adet kuru sıkı tabanca, 11 adet av tüfeği, 5 adet otomatik kuru sıkı uzi, 145 adet çeşitli ebatlarda fişek ile şarjör ve aparatlar, 390 lira, 9000 İran riyali ve 14 Azerbaycan manatı para ele geçirildi. Adliyeye sevk edilen şüphelilerden 3'ü adli kontrol hükümleri uygulanarak serbest bırakılırken, 7 şüpheli ise tutuklanarak cezaevine gönderildi. Ele geçirilen uyuşturucu, silah ve paralar İstanbul Emniyet Müdürlüğü Vatan Yerleşkesi'nde sergilendi. Alınan bilgilere göre, İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, uyuşturucuyla mücadele kapsamında 17 ila 22 Mayıs tarihleri arasında 6 ilçede çok sayıda adrese baskın yaptı. Yürütülen soruşturma kapsamında, torbacı olarak tabir edilen sokak satıcılarına ve uyuşturucu ve uyarıcı madde imal ve ticareti yaptıkları tespit edilen şahıslara yönelik Esenyurt, Beylikdüzü, Şişli, Beşiktaş, Kartal ve Üsküdar ilçelerinde gerçekleştirilen operasyonlarda ikisi kadın 8'i erkek olmak üzere toplam 10 şüpheli yakalandı. Yakalanan şüphelilerin ikisi İran, üçü ise Türkmenistan uyruklu olduğu belirtilirken, baskınlarda hasat edilmiş daralı ağırlığı 170 gram gelen sihirli mantar, saksılara dikili halde 10 adet mayalanmaya bırakılmış olmak üzere toplam 20 adet sihirli mantar, 8,15 gr esrar, 217 gr sentetik kannabinoid, 247,2 gr eroin, 4 kilo 586 gram metamfetamin, 2 hassas terazi, uyuşturucu madde yetiştirmede kullanılan düzeneye ait materyaller, 6 namlu ucu açılmış ruhsatsız tabanca, 1 kuru sıkı tabanca, 11 av tüfeği, 5 adet otomatik kuru sıkı uzi, çeşitli ebatlarda 145 fişek ile şarjör ve aparatlar ele geçirildi.
Operasyon kapsamında ayrıca 390 lira, 9000 İran riyali, 14 Azerbaycan manatı paraya el konuldu. Emniyetteki ifade işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüphelilerden 3'ü hakkında adli kontrol hükümleri uygulandı. Mahkemeye çıkarılan 7 şüpheli ise tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Kıpırdama.
Kurutuyorlar, sonra kullanıyorlar.
Aynen, doğru, o şekilde.
Yani şey gibi.
Sıfır kesim hitap ettiğinden dolayı biraz daha pahalı. Diğer ürünler. Mesela Moldova'ya göre çok pahalı.
Ne parası bu?
Canlı yayın.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19,